İstanbul'da Azerbaycan Turizm Bürosu Türkiye Temsilcilik Ofisi açıldı. Azerbaycan Devlet Turizm Ajansı Başkanı Fuad Nağıyev, ofisin Türkiye'de Azerbaycan Turizm markasının bilinirliğini artıracağını ve iki ülke arasındaki turizm işbirliğini de güçlendireceğini söyledi.
Azerbaycan Turizm Bürosu'nun Türkiye Temsilcilik Ofisi İstanbul'da açıldı. Açılışta konuşan Azerbaycan Devlet Turizm Ajansı Başkanı Fuad Nağıyev, ofisin Türkiye'de Azerbaycan Turizm markasının bilinirliğini artırmada önemli bir rol üstleneceğini söyledi.
Başlayalım. Buyurun, hayırlı
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Bu tədbir bizim üçün olduqca böyük əhəmiyyət daşıyır. Bu əlamətdar tədbir yalnız yeni bir ofisin fəaliyyətə başlaması deyil, həm də Azərbaycan-Türkiyə turizm əlaqələrinin yeni mərhələyə qədəm qoyması deməkdir.
Nağıyev, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki turizm ilişkilerinin güçlendiğine dikkat çekerek Türkiye'den Azerbaycan'a yapılan ziyaretlerde istikrarlı bir artış olduğunu da belirtti.
Sevindiricidir ki, qardaş Türkiyə ilə bütün sahələrdə olduğu kimi turizm sahəsində də əlaqələrimiz genişlənir. Sir deyil ki, son illərə qədər daha çox Azərbaycanlı turistlərin Türkiyənin istirahət bölgələrinə səfərləri üstünlük təşkil edirdi. Lakin artıq Türkiyə vətəndaşlarının da Azərbaycan səfərlərinin sayında ciddi artımlar var.
Azerbaycan Turizm Bürosu Başkan Yardımcısı Reşat Aliyev ise Karabağ'ın yeni dönemde önemli bir turizm destinasyonuna dönüşmesini hedeflediklerini söyledi. Aliyev ayrıca gelecek yıl Çin'de de yeni bir turizm ofisi açacaklarını açıklayarak bu adımın Azerbaycan'ın kültürel turizm projesine katkı sağlayacağını vurguladı.
İlk önce kardeş ülke Türkiye'de sizi selamlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Bugün hem Azerbaycan hem Türkiye turizmi için çok, çok büyük bir gün. Bugün Azerbaycan Turizm Bürosu'nun Türkiye temsilcilik ofisini açılışını yaptık. İki ülke arasında olan kardeş ilişkiler, strateji birliktelikler birçok alanda mevcut. Turizm de bu alanlardan biri. Bizim faaliyetlerimiz Türkiye ile turizm alanında devam ediyor ve bu turizm ofisinin açılışıyla birlikte turizm potansiyelini daha da arttıracağız. Turizm ofislerimiz evet var ve şu an açılış aşamasında olanlar da var. Biliyorsunuz Çin de çok büyük turizm potansiyeli olan pazarlardan biri. Şimdi biz orada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah gelecek yıl Çin ofisimizin açılışını yapacağız. Oradan da çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Aliyev, Bakü-Ağdam tren hattının hizmete başladığını hatırlatarak bölge için büyük tanıtım kampanyalarının yürütüldüğünü ifade etti.
Karabağ'da şu an bizde çok ciddi turizm altyapısı ve üst yapısı çalışmaları sürüyor. Aynı şekilde de biz Karabağ'la ilgili tanıtım kampanyalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi Karabağ'ın her bir bölgesi ayrı bir turizm potansiyeli, ayrı bir güzelliği olan bölge. Artık orada birçok bildiğiniz gibi havalimanları artık çalışmaya başladı. Bu yakınlarda Bakü-Ağdam tren hattı çalışmaya başladı ve şu an erişilebilirlik de çok iyi düzeye geldi ve paralelinde de büyük tanıtım kampanyalarıyla Karabağ'a çok iyi bir turizm destinasyonu çevirme niyetindeyiz ve bu ziyaretçilerin içinde de Türk kardeşlerimi görmekten çok memnun oluruz.
Açılış törenine Türkiye ve Azerbaycan'dan çok sayıda sektör temsilcisi katıldı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu.